İyi eğlenceler Sayar ailesi. İyi eğlenceler. Hoş geldiniz.
Bora, oğlum sen de gelsene fotoğrafa.
Ya, böyle iyi. Yalnız.
Bora, sen biraz demlenmişsin galiba.
Ha.
Bora. Bora. Geç otur şöyle. Fatma, sade bir kahve yap hemen.
Anne bir dur ya, bir dur. Bak Sayar ailesi 40 yılın başı toplanmış, herkes burada. Dayımın keyfi yerinde, adamın keyfini kaçırma ya.
Bora bir sıkıntın mı var?
Bilmem. Dayıma sormak lazım. Bir sıkıntı var mı dayı?
Ne diyorsun oğlum sen? Ne sıkıntısı?
Onu soruyorum işte. Sıkıntı var mı?
Bana bak. Bir şey içeceksen ağzınla içeceksin. Tamam mı? Şurada ailecek fotoğraf çektiriyoruz. Ağzımızın tadını kaçırma.
Tat ha? Tat. Ben şimdi göstereceğim sana tadı.
Bora, ne yaptığını sanıyorsun sen?
Bırak lan, bırak! Sen ne biçim bir adamsın lan Cengiz Sayar? Ha? Hiç mi utanmadın lan beni başkasının mezarı başında ağlatırken ha? Hiç mi?
Bora, ne diyorsun sen? Ne oluyor?
Bu adama iyi bak anne. Bu adam hepimizi kandırmış, seni, beni, herkesi. Hadi. Hadi söylesene dayı. Babamın yaşadığını anneme de söylesene. Hangisinden başlayayım ha?
Söyle hangisinden başlayayım? Bana yaşattığın bütün acıları sana yaşatacağım Cengiz Sayar. Söyle hangisinden başlayayım? Madem sen seçemiyorsun, o zaman ben seçerim.
Bora! Beni vur. Eğer onlardan birini vuracak olursan ben zaten öldüm demektir. Bora. Bora bir şey mi oldu? Ha? Daldın gittin. Ha?
Bir şey yok. Yok, bir şey yok, tamam. Bir şey yok.
Ne demek şimdi abla bu? Ne oluyor?
Bilmiyorum. Belli ki canını sıkan bir şey olmuş. Siz devam edin.
Her şey çok güzeldi. Çok teşekkür ederiz ama biz yavaştan kalkalım artık. Meltem, biz Bahar'ı hazırlayalım mı? Hadi, hadi.
Cengizciğim, Arzu Hanım. Her şey için çok teşekkür ederiz. Bunu tekrarlayalım. Ben gidip arabayı ısıtayım. Torunum üşümesin. Hı?